Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza kazanım kavrama testi on dokuz ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. Verilen şekilde A ve C merkezli iki çember B noktasında kesişmektedir. A B doğru parçası eşittir üç B C ve A C doğru parçası on iki santimetre olduğuna göre şeklin alanı kaç santimetre karedir demiş. Çocuklar burada şunu bir açıklayalım. A B doğru parçası eşittir üç B C ne demek? Burada A B'yi bilmiyoruz. B C uzunluğunu da bilmiyoruz. A B doğru parçası B C doğru parçasının üç katı demektir. Dolayısıyla biz burada B C doğru parçasını bilmediğimiz için x dersek üç ile x'in çarpımı da A B doğru parçasının uzunluğuna eşit olur. A B'ye üç x, B C'ye de x diyeceğiz. Peki A C uzunluğu burada verilmiş on iki santimetreymiş. üç x ile x'in toplamı on iki santimetre ise dört x eşittir on ikiden her iki tarafı da dörde böldüğümüzde x eşittir üç santimetre olarak bulunur. Şimdi yarıçapları bulduysak artık alanı da buluruz. Nasıl buluruz? Buraya üç santimetre diyelim. Buraya da üç katı olduğu için dokuz santimetre diyeceğiz. Küçük dairenin alanını bulurken pi çarpı r kare ile buluruz. Pi sayısını üç alacağız. Yarıçapımız üç. üçün karesi ile pi sayısını çarpacağız. üç çarpı dokuzdan yirmi yedi santimetre kare olur. Büyük dairemizin alanını bulurken de yine pi çarpı r kare diyeceğiz. Pi sayısını üç aldık. Yarıçapımız dokuz. dokuzun karesiyle üçü çarpacağız. Buradan üç çarpı seksen bir o da eşittir iki yüz kırk üç santimetre kare olur. Bu şeklin alanını sorduğu için iki yüz kırk üç ile yirmi yediyi toplayalım. onun sıfırı elde var bir, altı, yedi, iki, iki yüz yetmiş santimetre karedir. Cevabımız D seçeneği olur. İkinci sorumuzda yukarıdaki dikdörtgenin içine şekildeki gibi bir noktada kesişen iki daire yerleştirilmiştir. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu sekiz santimetre olduğuna göre boyalı alan kaç santimetre karedir demiş. Kısa kenarımız sekiz santimetre ise bu dairelerin çapı da sekiz santimetredir. Bu şekilde. Buradaki boyalı bölgenin alanını bulmak için çocuklar dikdörtgenin alanından bu iki dairenin alanını çıkaracağız. Dikdörtgenin uzun kenarı da bakın burası yarıçap dört santimetre, burası yarıçap dört santimetre, burası da, burası da. Dolayısıyla ne olacak uzun kenarımızda? on altı santimetre olacak. Dikdörtgenin alanını bulalım.
Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. sekiz ile on altıyı çarptığımızda altı kere sekiz kırk sekiz elde var. dört, sekiz kere bir sekiz, dört de elde on iki, yüz on, yüz yirmi sekiz santimetre kare olur. Şimdi de bu dairelerden birinin alanını bulalım. iki ile çarpalım. iki tane daire var. Pi çarpı R kare ile bulunur. Pi'yi üç aldık. Yarıçapımız dört. dördün karesiyle üçü çarptığımızda üç çarpı on altıdan kırk sekiz santimetre kare olur. Burası kırk sekiz santimetre kare. Burası kırk sekiz santimetre kare. Boyalı değil. kırk sekiz ile ikiyi çarptığımızda doksan altı santimetre karelik alan boyalı değil. yüz yirmi sekizden doksan altı santimetre kareyi çıkaralım. sekizden altı çıktı iki. ikiden dokuz çıkmaz. on ikiden dokuz çıktı üç. otuz iki santimetre karedir boyalı bölgenin alanı. Cevabımız C seçeneği olur. Üçüncü sorumuzda şekilde O A uzunluğu iki santimetre, A B uzunluğu beş santimetre olduğuna göre boyalı alan kaç santimetre karedir demiş. Burada da boyalı alanı bulmak için büyük dairenin alanından ortasındaki boyasız olan küçük dairenin alanını çıkaracağız. Peki büyük dairenin yarıçapı nedir? iki, beş daha yedi santimetredir. Alan büyük diyelim. Pi çarpı R kare. Pi'yi üç aldık. Yarıçapımız yedi. yedinin karesiyle üçü çarptık. üç çarpı kırk dokuz eşittir yüz kırk yedi santimetre kare. Şimdi alan küçük diyelim. Küçük dairenin alanı o boyalı değil. Yarıçapımız iki santimetre. Pi çarpı R kare üç çarpı ikinin karesi, o da eşittir üç çarpı dörtten on iki santimetre karedir. yüz kırk yediden on ikiyi çıkardığımızda yüz otuz beş santimetre karelik bir boyalı bölge alanı çıkar. Cevabımız C seçeneği olur. Dördüncü sorumuzda bir otlakta bulunan fıskiye otlağın ortasına yerleştirilmiştir. Fıskiye sekiz metre uzağa kadar su gönderebildiğine göre fıskiye en fazla kaç metrekarelik alanı sulayabilir demiş. Bir otlakta fıskiye çocuklar şu şekilde dairesel bir bölgeyi sular. Bakın buraya fıskiyeyi yerleştirdik. sekiz metre uzağa kadar fırlatabiliyor. Tabii bu fıskiye ne olacak? Dönecek böyle. Böyle döne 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 ne yapacak? Dairesel bir bölgeyi sulayacak. E, yarı çapı da tabii en fazla sekiz metre uzağa kadar su fırlatabiliyorsa sekiz metre olacak.
Peki alanını bulalım. Pi çarpı r kare. Pi'yi üç aldık. sekizin karesi altmış dört. altmış dört ile üçü çarptığımızda on iki, on dokuz, yüz doksan iki metrekarelik bir alanı sular. Cevabımız D seçeneği olur. Beşinci sorumuz A B C D bir kare ve A B on iki santimetre olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Karenin alanını önce bulalım. Kare alan on ikinin karesidir. Bir kenarının karesidir. O da bir kenarının kendisiyle çarpımıdır. dört, iki, iki, bir, dört, dört, bir. yüz kırk dört santimetre kare. Karenin alanı. Şimdi karenin alanından her taraf boyalı olmadığı için bu çeyrek dairenin alanını çıkaracağız. Bu çeyrek dairenin de merkezi A'dır. Yarı çapı da on iki santimetredir. Burası yarı çaptır. Şimdi çeyrek dairenin alanını bulurken pi çarpı r kare ile tüm alanı buluruz. dörde böleriz çeyrek olduğu için. Çeyrek dairenin alanını bulmuş oluruz. Yarıçapımız on iki. Pi'yi üç aldık. Yarıçapımız on iki olduğu için on ikinin karesiyle üçü çarpacağız ve dörde böleceğiz sonucu. on ikinin karesi yüz kırk dört. üç çarpı yüz kırk dört bölü dört olacak. Buradan da yüz kırk dört ile dördü sadeleştirelim. dördü dörde böl bir, yüz kırk dördü dörde böl. Ne olur? otuz altı olur. üç ile de otuz altıyı çarparsak dairenin alanı yüz sekiz santimetre kare olur. Bu çeyrek dairenin alanı yüz sekiz santimetre kare. Karenin toplam alanından bu çeyrek dairenin yani boyasız olan kısmın alanını çıkarırsak on dörtten sekiz çıktı altı. Burada üç kaldı. otuz altı santimetre karelik bir boyalı alan olur. Cevabımız B seçeneğidir. Altıncı sorumuzda yukarıda A ve B merkezli çemberler verildiğine göre boyalı alanın tüm şeklin alanına oranı kaçtır demiş. Şimdi oran sorduğu zaman ne yapabiliriz? Sayılar verebiliriz yarıçaplara. Aynı oranda diğerinin yarıçapı da değişecektir. Mesela buradaki beyaz dairenin yarıçapına biz iki diyelim. Tabii diğer yarıçapı da iki olacak. iki santimetreye iki santimetre olacak. Peki büyük dairenin yarıçapı ne olacak? Buradan dört olacak. Dolayısıyla ne dedi? Boyalı alanın tüm şeklin alanına oranı kaçtır dedi. Öncelikle tüm şeklin alanını bulalım.
Pi çarpı r kare ile bulunur. Pi sayısını üç aldık. E, pi olarak da alabiliriz. Fark etmez. Yarıçapta dört. dördün karesiyle çarpacağız. üç çarpı dördün karesi on altı. üç çarpı on altı kırk sekiz e, santimetre kare verdiğimiz değerlere göre. Çocuklar, buradan bu boyasız bölgenin alanını da bulalım. Boyasız alan diyelim. Boyasız alanda da pi çarpı r kare işleminde pi'yi üç aldık. Yarıçapımız iki. ikinin karesiyle üçü çarpacağız. üç çarpı dörtten boyasız alan on iki santimetre kare olacak. Şimdi kırk sekiz santimetre karelik tüm alanın kırk sekizin tümünden on ikisi boyalı değilse ne olacak? otuz altı santimetre karelik boyalı alan olacak. Tüm şeklin alanına oranı demişti. Boyalı alan otuz altının tüm şeklin alanı kırk sekize oranı otuz altı bölü kırk sekizdir. on iki ile sadeleşir pay ve payda. otuz altıyı on ikiye böldüğümüzde üç, kırk sekizi on ikiye bölersek dört. üç bölü dörttür diyoruz. Cevabımız da C seçeneği olur. Evet, bu soruları da burada bitirdik. İlerleyen günlerde diğer konularımızın anlatımlarını, sorularımızın çözümlerini kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.